Doğal Kürler kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda ele alacağımız bitki ve meyvesi, özellikle C vitamini eksikliğinde, gribal enfeksiyonlarda, soğuk algınlığı ve takip eden ateşli vakalarda, safra şikayetlerinde, gut hastalığında, yüksek tansiyonu düşürmede, göğüs hastalıklarında etkin olarak kullanılır. İdrar söktürücü özelliği ile, iltihaplı eklem romatizmasında etkilidir. Hemoroid ve sindirim problemlerinde de kullanılmaktadır. Daha detaylı incelemek için videomuza geçmeden önce, eğer kanalımıza abone değilseniz, lütfen abone olmayı unutmayın. Gülburnu veya gülelması adıyla da bilinen, kuşburnu meyvesi, askorbik asit, tanen, pektin, A vitamini, B vitamini, C vitamini, E vitamini ve minerallerce zengindir. İçerdiği C vitamini öyle yoğundur ki, 100 gram kuşburnunda, yaklaşık 2000 mg C vitamini bulunur. Bu miktar, portakaldakinin yaklaşık 40 katıdır. C vitaminine ilaveten, B kompleks vitaminlerini, mineral grubundan ise, özellikle, kalsiyum, demir, selenyum ve manganez içermektedir. Yaşlanmayı yavaşlatır. Kuşburnu içerisinde bulunan antioksidanlar, yaşlanma karşıtıdırlar. Kuşburnundan elde edilen yağ, sahip olduğu yoğun C ve A vitaminleri ile, kolajen üretimini artırır. Böylelikle cildin elastikiyetini artırıp, nem dengesini korur. Tüketeceğiniz kuşburnu çayı ile, cildiniz daha genç bir görünüme sahip olacak, kırışıklık ve ince çizgilerden kurtulmuş olacaksınız. Bağışıklık sistemini güçlendirir. C vitamini, enfeksiyonları tedavi etmek ve bağışıklık sistemini güçlendirmek için hayati önem taşır. Kuşburnu, bir antioksidan olmasının yanı sıra, vücutta kemik ve kas yapısının korunmasında ve gelişiminde de önemli bir unsurdur. Cildimiz için faydalıdır. Zararlı güneş ışınlarının neden olduğu cilt lekeleri üzerinde de etkilidir. Kuşburnunun içeriğindeki antioksidanlar, cilde zarar veren serbest radikallere karşı savaşarak, cildinizi korumaya yardımcı olacaktır. Akne oluşumunu engellerken, aynı zamanda, esansiyel yağ asitleri sayesinde, egzama etkilerini azaltarak, ciltte meydana gelmiş leke ve izlerin kaybolmasına destek olur. Vücuttaki kireçlenmeyi azaltır. Kuşburnu çayı tüketen kişilerde, kireçlenme bulgularına daha az rastlanmaktadır. Bu sebeple, kuşburnu çayı, vücutta inflamasyonu azaltmak için mükemmel bir seçenektir.
Ağrı kesicidir. Kuşburnu çayı, ağrıları dindirici bir özelliğe sahiptir. Daha az ağrı kesici kullanmak istiyorsanız, düzenli olarak kuşburnu çayı tüketilmesi önerilir. Mide dostudur. Ülser, mide spazmı, mide asidi eksikliği, mide problemleri için de, kuşburnu çayı fayda sağlayacaktır. Ayrıca ishal için de etkilidir. Kuşburnu çayını nasıl yapalım? Bir su bardağı kadar kaynamış suyun içerisine, 2 tatlı kaşığı kuşburnu atalım. 15 dakika kadar demlenmeye bırakalım. Ardından süzerek içebiliriz. Günde 3 fincan kadar içilebilir. Yukarıda saydığımız harika faydalarının yanı sıra, kuşburnunun diğer özelliklerini şöyle sayabiliriz. Kansere karşı iyi bir koruyucu olan kuşburnu, beyin fonksiyonlarını güçlendirmede ve strese karşı son derece etkilidir. Burun tıkanıklığı, boğaz ağrısı, solunum yolları rahatsızlığı gibi semptomların ortadan kaldırılmasında yardımcıdır. Kendimizi fiziksel ve mental olarak güçsüz hissettiğimiz zamanlarda, vücut direncimizi artırmak için, kuşburnu çayı, iyi bir yardımcı olacaktır. Dikkat edilmesi gereken durumlar. Hamileler ve emzirme döneminde olanlar için önerilmez. Mutlaka doktorunuzun bilgisi ve onayı ile kullanınız. Videolarla ilgili her türlü yorum ve dileklerinizi bizlerle paylaşmaya devam edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Yepyeni içerikler ve yeni videolarda görüşmek üzere.